Darıca Aslan Çimento Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi 1989 yılında eğitim ve öğretime başladı.
Okulumuz ilk açıldığı zaman matbaa ve elektronik teknolojileri bölümü üzerine kurulmuştur. 1990 ve 1991 yıllarında kimya ve bilişim bölümü ilave edilmiştir.
Ardından elektrik ve kimya bölümleri için teknik lise bölümleri açılmıştır. Günümüzde ise kimya, elektrik, gıda, bilişim, matbaa olmak üzere 5 ana dalda eğitim vermektedir. Bu bölümler toplamda 25 tane alt daldan oluşmaktadır.
Merhaba, ben Darıca Aslan Çimento Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi'nden Emre. Yanımızda matbaa öğretmeni İbrahim Hoca var. Size bu bölüm hakkında bilgi verecek.
Merhabalar, ben Darıca Aslan Çimento Mesleki ve Anadolu Teknik Lisesi'nde matbaa teknolojileri alanı öğretmeniyim. Bizim matbaa teknolojileri alanında en büyük önceliğimiz bu civarda Kocaeli bölgesinde tek okul olmamız. Meslek liseleri arasında matbaa bölümü olarak sayılı okul var ülkemizde ve bu civarın en büyük ve tek okulu biziz. Olanaklarımız matbaa açısından çok iyi. 3 dalımız bulunmakta şu an mevcut olarak. Offset baskı, serigrafi baskı ve baskı öncesi dallarımız var. Şu an offset baskı atölyemizdeyiz. Offset baskı atölyemizde bizim matbaa alanımızın önemliliğini sağlayan etken aslında bu bölgede tek olmamız. İzmit bölgesinde, Kocaeli bölgesinde, hatta Marmara sınırlarında tek okul olmamız öncelik sağlıyor bize. Bu yüzden çok önemli bölümümüz. Şu an offset baskı atölyemizdeyiz. Offset baskı atölyemizde döner sermaye kapsamında staj defterleri, dergiler, kataloglar, gazeteler, matbu evraklar gibi işlerin basımını gerçekleştirebiliyoruz. Çevre okulların, çevrede bulunan mesleki ve teknik Anadolu liselerinin staj defterlerinin basımını gerçekleştirebiliyoruz. Yerel gazetelerin basımını gerçekleştirebiliyoruz. Döner sermaye kapsamında böylelikle hem bölgemize hem de ülkemize faydalı olmuş oluyoruz. Aynı zamanda öğrencilerimiz de birebir piyasada görebileceği makineleri okulumuzun sayesinde görebiliyor, inceleyebiliyor ve döner sermaye kapsamında çalışarak bunları sıkıntısız bir şekilde öğrenip piyasaya aranan eleman olarak girmiş oluyor. Şu an okulumuzun serigrafi bölümü atölyesindeyiz. Serigrafi bölümünde promosyon ürünlerin basımını gerçekleştirebiliyoruz. Tişört gibi ürünlerin üzerine, kumaşların üzerine baskı işlemi gerçekleştiriyoruz. Kupa, puzzle baskı, çakmak, kalem gibi ürünlerin üzerine promosyon baskılarını yapıyoruz. Saatlere promosyon baskılarını yapıyoruz. Serigrafi dalında da bu yaptığımız promosyon ürünleriyle beraber bölgemizde döner sermaye kapsamında çalışmalar yapıp bunların satışını ve pazarlamasını yapabiliyoruz. Öğrencilerimiz aynı şekilde hem piyasa için istenen işleri tamamlayabilmiş oluyor hem de okullarını başarıyla tamamlamış oluyor.
Şu an baskı öncesi atölyemizdeyiz. Baskı öncesi atölyemizde offset baskıda ve serigrafi baskıda basılacak işlerin tasarımı yapılıyor. Örnek veriyorum, bir dergi basılacaksa offset baskı dalımızda bu derginin tasarımını baskı öncesi elemanlarımız Illustrator gibi, Photoshop gibi, InDesign gibi piyasanın kullandığı programları kullanarak tasarım işlemini gerçekleştiriyor. Serigrafi baskı dalında kupa basılacaksa eğer buradaki baskı öncesi elemanlarımız bu serigrafi baskıda basılacak kupanın tasarım işlemini gerçekleştiriyor. Böylelikle bütün formattaki işleri baskıya hazırlamış bulunuyoruz.
İsmim Ozan, soy ismim Yılmaz. Aslan Çimento Meslek Lisesi Bilgisayar Bölümü alan şefiyim. Biz burada 8 öğretmen olarak görev yapmaktayız. Alanımızda 2 adet dal bulunmakta. Bunlar web tasarım ve teknik servis dalı. Bunlar eski sistemdeydi. Şimdi yeni sistemde 9. sınıftan itibaren öğrencilerimiz bölüm derslerini almaya başladılar. Bu yeni sistemde 2 tane dala düştü şeyimiz. Birincisi donanım ve diğeri yazılım. Bu dalların derslerini görmek üzere 2 adet web tasarım atölyesi, 2 adet teknik servis atölyemiz bulunmakta. Bunun haricinde şu anda videoyu çektiğimiz yer olan Kocaeli Belediyesi'nin yapmış olduğu Kodeli laboratuvarımızda da hem donanım hem yazılım derslerini vermekteyiz. Bu atölyede 3D yazıcı, Arduino set, Raspberry Pi, her öğrenci için kılavuz kitapları, öğrencilerin de kendilerine ait çalışma alanları mevcuttur. Yazılım dalı için öğrencilerimiz web site tasarlama, programlama, grafik işlemleri, robotik kodlama, 3D tasarım ve benzeri dersleri öğrenmektedirler. Donanım dalı için bilgisayar parçalarını daha iyi tanıma, bilgisayar arıza tespit, sorun giderme, elektronik devreleri kurma ve benzeri becerileri kazanabilecekleri dersler görmektedirler. Bölümümüzdeki son sınıf öğrencilerimiz gittikleri staj yerlerinde derslerde öğrendiklerini uygulayarak iş hayatına hazır bir şekilde mezun olmaktadırlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün Darıca Aslan Çimento Mesleki ve Teknik Lisesi'nin elektrik bölümündeyiz. Yanımda Mükremin Hocam var ve bize bölümümüzü tanıtacak.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, elektrik elektronik teknoloji alanı endüstriyel bakım onarım dalı piyasa atölyesindeyiz. Biz 10-15 yıldır bu atölyede eğitim yapıyoruz. Bu eğitime başlarken de ilk hedefimiz öğrencilere uygun eğitim setleri düzenlemek oldu. Buradaki görmüş olduğunuz eğitim setlerini günümüzün ve öğrencilerimizin ihtiyaçlarına göre bunları tamamen öğrencilerimizle birlikte yaptık. Şöyle bakalım, üzerinde Bir otomasyon sisteminde gerekli olan bütün malzemelerimiz var. Ve burada en önemli şey, öğrenciler bütün bağlantıları kendileri yapıyor. Yani sadece programlama ile ilgili bir set değil, aynı zamanda bütün bağlantılarını da öğrencilerin yaptığı bir set hazırladık. Daha sonrasında malzemelerin montajı ve işlenmesini yine bu atölyede buradaki öğrencilerimizle birlikte gerçekleştirdik. Şimdi örnek olarak burada bir trafik ışık lambası devresi var. Gördüğünüz gibi burada Siemens'in TIA Portal programını kullanıyoruz. Burada öğrenci programı tasarlıyor. Programı yaptıktan sonra PLC'ye gönderiyor ve daha sonrasında üzerindeki bütün bağlantıları kendi yapıyor. PLC'nin beslemesini, kumanda devre elemanlarının bağlanması, güç devre elemanlarının bağlanması, hepsini gerçekleştirdikten sonra burada da uygulamasını yine görüyoruz. Mezun olduktan sonra yine fabrikalarımızda yine otomasyon sistemlerinde iş bulma imkanları var.
Ben Simge. Bugün Darıca Aslan Çimento Mesleki ve Teknik Lisesi'ndeyiz. Elektrik bölümünün görüntü ve ses sistemleri dalını tanıyacağız. Yanımda Serdar Hocam var. Bize dalımız hakkında bilgiler verecek.
Evet, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Ses ve görüntü sistemleri dalı olarak biz öncelikle genel olarak söyleyeyim, ses ve görüntü işleme sistemleri neler ve biz bununla ilgili burada çalışmalar yapıyoruz. Şöyle ki biraz ses üzerine ben bahsedeceğim. Ses sistemleri genel olarak biraz basitmiş gibi herkes algılıyor ama bu şekilde değil. Ses stüdyoları, işte görüntü kayıtları vesaire buralarda çok iş alanına sahip bir dal. Biz burada ses sistemlerinin montajı, kumanda edilmesi, bunlarla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Aynı zamanda diğer bir dal olarak da görebiliriz. Görüntü sistemlerinde televizyon sistemlerinin, bunların çalışma prensiplerini genel olarak bu şekilde burada derslerimizi işliyoruz. Biz onun dışında ayrıca detaya iniyoruz. Şu an bulunduğumuz atölyede bu bahsettiğimiz ses ve görüntü sistemlerinde kullanılan elektronik devre kartlarının tasarımı, bunların testi, bunlarla alakalı çalışmalar yapılıyor. Şöyle söylemek gerekirse burada bir makinamız var. Bu bizim makinamız elektronik devre kartlarını bilgisayarda tasarlandıktan sonra
Da bu küçük bir örnek çalışma. Daha yeni kuruldu bu makine. Bu şekilde elektronik kartlara dönüştürüyoruz. Kafamızda var olan projeleri bilgisayarda tasarlıyoruz. Sonra karta aktarıp şu ünitede burada da bu kartların testini yapıyoruz. Burada bizim test cihazlarımız var. Güç kaynakları, sinyal işleme, sinyal görüntüleme cihazımız, osiloskoplarımız var. Ölçü aletlerimiz var. Bu ölçü aletleriyle bütün testleri yapabiliyoruz. Arkada bir tane bilgisayarımız var. O bilgisayarda da mikroskop var. Bu mikroskopta da burada yapılmış olan işlemleri <clears throat> hata var mı yok mu diye detaylı incelemeyi gerçekleştirebiliyoruz mikroskopla. Bunun dışında burada her öğrenciye yetecek sayıda havya, yani bu elektronik devrelerin kartlara sabitlenebilmesi için lehimleme dediğimiz işlemler yapılıyor. Burada her öğrenci kendi cihazıyla bu işlemleri burada gerçekleştirebiliyor. Dediğim gibi tekrar işin burada aslında şu kartın oluşabilmesinden tam sıfır noktasından bilgisayarla tasarımı, karta dökümü, bu daha sonra lehimleme işlemlerinin gerçekleştirilmesi, kartın ortaya çıktıktan sonra burada test aşamaları, her şeyi tamamıyla bu atölyede gerçekleştiriyor. Buradaki asıl amacımız şu, sadece biz mesela ses görüntü sistemlerinin nasıl işlediğini, çalıştığını anlatıp montaj yapmaktan ziyade bu cihazlar nasıl üretiliyor, hangi işlemler yapılıyor, tek tek bütün aşamalarını öğrenciler burada kendileri oluşturup kontrollerini sağlayabiliyorlar.
Darıca Aslan Çimento Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Gıda teknolojisi alanı, bilindiğinin aksine yemek üretimi yapan bir alan değil, tarım ve hayvancılığa dayalı ham maddeleri modern teknolojileri uygulayarak işleyen ve güvenli gıda üretimi sağlamak için duyusal, fiziksel, kimyasal ve mikrobiyolojik yönde gıda kontrol hizmetlerini gerçekleştirecek, tüketime uygun gıda maddeleri üreten ve sunan bir teknoloji dalıdır. Gıda teknolojisi alanı altında yer alan eğitim öğretim programı ile sektörün ihtiyaçlarına ve gıda mevzuatlarına uygun üretim yapabilen, gıda kalite kontrol analizlerini yaparak sonuçlarını gıda mevzuatlarına göre yorumlayabilen, analiz sonuçlarının gıda üretim prosesleri üzerindeki önemi kavrayabilen, kişisel gelişiminin yanı sıra mesleki alanda kendini geliştirebilen, bilimsel ve teknolojik gelişmeleri takip ederek bu gelişmeleri mesleğine uygulayabilen nitelikli meslek elemanları yetiştirmek amaçlanmaktadır. 2020-2021 yılı yeni çerçeve öğretim programı ile gıda teknolojisi alanı altında tek dal mevcut olup gıda teknolojisi dalıdır. Bu alanda Anadolu Meslek Programı öğrencileri 12. sınıfta haftada 3 gün olacak şekilde işletmelerde beceri eğitimini alırlar. Okulumuzun en genç öğretmenleri ile dinamik öğretim kadrosuna sahip bir alanımız. Alanımıza ait 3 adet donanımlı laboratuvar bulunmaktadır. Gıdalarda kalite kontrol analizleri laboratuvarı, Bu laboratuvarımızda mevzuatlara uygun asitlik tayini, tuz tayini, şeker tayini, yağ tayini, nem tayini ve benzeri temel gıda analizleri üretilmekte ve uygulanmaktadır. Gıdalarda mikrobiyolojik analizler laboratuvarı. Bu laboratuvarımızda da gıdalarda gelişen küf, maya, bakterilerin varlığına bakılmaktadır ve mikroskobik incelemeleri yapılmaktadır. Gıda üretim teknolojileri laboratuvarı. Bu laboratuvarımızda ise et, süt, meyve, sebze, hububat işleme dersleri yapılmaktadır. Öğrencilerimiz ülkemizin en büyük gıda firmalarında staj yaparak kendilerini geliştirme imkanı bulmaktadır. Öğrencilerimiz alanımızdan gıda teknisyeni unvanı ile mezun olmaktadır. Öğrencilerimiz mezun olduklarında iş organizasyonu yapabilme, hijyen ve sanitasyon kurallarını uygulayabilme, laboratuvar organizasyonu yapabilme, analiz öncesi hazırlıkları yapabilme, numunenin duyusal, fiziksel, kimyasal, mikrobiyolojik analizlerini yapabilme, analiz sonrası işlem yapabilme, analiz sonuçlarını mevzuatlara göre değerlendirebilme gibi iş becerileriyle donatılmaktadır. Mezun olan öğrenciye alan ve dalını gösteren diploma ve iş yeri açma belgesiyle birlikte seçmeli meslek dersleri ile ulaşabileceği ilgili mesleklere ait sertifika verilmektedir. Gıda sektörünün uluslararası standartlarda kaliteli ürün üretme ve pazarlama çabaları işletmelerde otokontrol laboratuvarlarının artışı dolayısıyla eğitimli, nitelikli, yetişmiş elemana ihtiyacı artmaktadır. Bu alandan mezun olan öğrenciler kamu işletme ve özel laboratuvarlarda, kalite kontrol laboratuvarlarında, süt ürünleri üreten işletmelerde, hububat ürünleri üreten işletmelerde, zeytin ürünleri üreten işletmelerde, şekerleme ürünleri üreten işletmelerde, çay üretimi yapan işletmelerde ve benzeri yerlerde çalışabilirler. Gıda sektörü çok geniş bir sektör olduğundan iş bulma olanakları oldukça fazladır. Ayrıca alanımızda teknik geziler, sektörden uzman kişilerle söyleşiler, sosyal ve kültürel etkinlikler düzenli bir şekilde yapılmaktadır. Alanımızı tercih edecek öğrencilere şimdiden başarılar dilerim.